Bir zamanlar sakin bir mahallede, geniş bahçeli bir evde yaşayan Berat, sonbaharın getirdiği yaprak yığınlarıyla dolu bahçeye bakıp içini çekti. Hafize ninesinin, "Evladım, bahçeyi kışa hazırlamalıyız, gel bana yardım et" çağrısı kulağına oyun seslerinden daha yavaş ulaştı. Berat önce istemedi, iş gözünde çok büyüdü. Ama ninesi sabırla, "Her güzellik emekle olur, bir tohum ekmeden meyve bekleyemeyiz" dedi. Berat yavaşça eldivenlerini takıp kurumuş otları toplamaya, yaprakları tırmıklamaya başladı. Yoruldukça durmak istedi ama ninesinin yanındaki çalışkanlığı onu cesaretlendirdi. Saatler geçti, güneş batmaya yakınken bahçe tertemiz olmuş, kışa hazır hale gelmişti. Berat'ın eli topraklı, üstü biraz kirlenmişti ama kalbi tarif edilemez bir sevinçle doluydu. Kendi elleriyle bu düzeni sağlamanın, toprağa dokunmanın verdiği huzur paha biçilmezdi. Hafize ninesi gülümseyerek, "Bak evladım, alın teriyle kazanılan huzur gibisi yoktur. Çalışkanlık hem bedenimizi dinç tutar hem de ruhumuzu aydınlatır" dedi. Berat o gün büyük işlerin küçük adımlarla başarıldığını ve emeğin sonunda gelen tatminin en büyük ödül olduğunu anladı. Yüreğine bir şükür düştü.